Game Clock'tan herkese merhaba, ben Kaan ve bugün sizlerle One in the Chamber oynuyorum. Ee, oynuyoruz değil, oynuyorum çünkü yanında hiç kimse yok şu an. Hayır. <laughs> Adam geri çekildi. Hmm, a, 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 a. Eninde sonunda benim canım dolacak. Oha. Şuraya bak ya. Şak. Şöyle biraz dalalım. Oha. Ee, biraz boş konuştum. Videoda olduğumu unuttum. Hmm, olmadı. Neyse. Özür dilerim, videoda olduğumu unuttum bayağı bir. <laughs> Dalmışım. Bu beni vuramaz. Bu geri zekalı beni vuramaz. Merhaba koçu. Nasılsın? Tamam. Çok fa- e, bunda bir tane tip vereyim size. Çok fazla vurmayın. Yani çok fazla beklemeyin öyle. Ok şey yapınca o kadar fazla. Hayır, olmadı. Ee, gördüğünüz gibi şöyle bir tane ok. Okçu görüyoruz. Yine bir tane daha ok kazandım. Bu maçta biraz pro oynuyorum. Çok pro. Heh, bak troll ya. Adam troll, dağılın beyler. Hayır, adam hack ya. Hackle oyuna girmeyin ya. Hackle girenlerden nefret ederim.
Heh, gel bakalım kaplumbağa. Oo. <laughs> Adam dağıttı benim beynimi. Dağıttı. <laughs> Nişan alma koçum. Yerler seni. Aa, atıldım. Aa, şey oldu. Ee, şu an ee, bir oyun daha oynayacağım. Ben hemen bir server'dan şey yapıp geleyim. Geri geldim. Bir salon buldum. Candyland. Şeker diyarı. Güzel bir map'tir. Ee, böyle map'leri çok seviyorum. Adamlar tren yapmış. Dağılın beyler. Ee, şu an neden tek oynuyorum derseniz. Normalde Hakan da gelirdi ama tek bir problem var ama neyse, e, Hakan bugün bilgisayar açmadı, dün de açmadı. O yüzden o yüzden şey olmadı. Hemen başlıyoruz. Ama etrafımızda hiç kimse olmadığını kontrol et. Bir hedef bulmadan önce bir Oo, pro. Şimdi bak şu hedefi seçtim hedef olarak. Of, adam da arkadan okluyor. Oo, adam döndü vurdu ya. Şunu şöyle. Hmm, buralarda hep gizlenme yeri var ama ya nasıl vuruyorsunuz hemen? Bu sefer proluğum yok. Yani proluğum yok biraz. Ya da o bu ne? Ya nasıl vurdular? Fark etmedim bile. Hayır, tek kalbim kaldı. Vuramazsın. Vuramazsın. Kaçalım biraz. Adamların taktiğini yapayım. <laughs> Aa, eliminated oldum. Normalde kaçıncıymışım? Aa, beş kill. dört kill şey yapmışım. Hemen yeni bir server daha bulup geleyim. Geldim.
Hmm. Pro. Prolog. Hayır. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Bye. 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 Pro. İlk baştan prolog. Adam vuramadı. Bu benim için güvenli bir şey. Vuramaması daha iyi. Vurursa yeniden bir ok alır. Vaa! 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 Oo, arkamdan. Vay be. Gel bakalım. Of. Proluğumla onu öldürebilirdim ama acıdım. Ya da şöyle bir şey yapabilirim. Heh. <laughs> Çok bekledim ya. Ne beklenirdi ki? Üç kalp. Vay be. Oha, adam hack. Ya şunu yapmayın bana ya. Neden ben iş yaptım ki? Son bir tane daha son iki tane daha server bulup geleyim. Girdim. Hmm, bu arada şeyler üzerine geldim. Bir problem oldu da. Ee, yazdım zaten problemi. Burada heh, arkandan da şöyle sıkıştırsınlar seni. Kaçmak en iyisi ama bazı şeylerde de saldıracağım. Adam medik ya. Adam medik, öldürmem imkansız. Adam kendini heal'liyor ya. Yeah.
Gel bakalım şimdi buraya. Sen de Iron Man'sin ama. Ya nasıl vurdu hemen? İki can. İki can. Adam benim ezeli düşmanım. <laughs> Arkamdan vurdular ya. <laughs> Gel bakalım buraya. Hayır, seni öldüreceğim. Seni. Hayır, arkamdan atlamış. Geri geliyorum bir dakika. Geri geldim. Başka bir server buldum. Ee, saklanalım ilk önce. Hayır, hayır sen olmazsın. Olmaz. Olmaz. Ah. Huhu. At. Hey dostum. Sen de biraz da at. Anne kuzusu desene. Ee, hemen şunu da gebertelim. Şunu da. Vuruldum. Neyse, bir dakika ben hemen geliyorum. Geri geldim. Aslında hep buradaydım ama tek problem. Vaa, sen beni öldüremezsin. Sen beni öldüremezsin. Öldürdü. İnanamıyorum, öldürdü. O kadar da laf ettik ya. Heh. Sen beni yenemezsin. Hayır. Tavada sniper var.
Oo, öldürdü sniper beni. Başka sniper de onu öldürdü. Biraz ıskaladım. Beni öldürür bu şimdi. Eğer ıskalamaz. Vuramadım. Ah, havada öldürdü. Uhu. Geçenlerde bayağı bir video kaydettim. Ee, basını, mikrofonun basını açmışım. Hayır. Vuramazsın. Vuramazsın. Öldürdüm. Geri geldim. Server'ı buldum. Oyun başladı. Çakmamışım. İkisi kapışıyor. Aradan dalarım. Ve goodbye. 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 Arkamda birim var. Yok. Heh. Ye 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 ye. Böyle bir savaşa anca okla kapılır. Oo, öldürdü hemen yandan ya. Fark etmedim bile. Öldürdüm, öldüm. Ne mantık. Şu sniperlardan nefret ediyorum. Hayır, vuramayacaksın bak. Vuramadın. Hayır, hayır. Of. Sen kolay lokma gibi gözüküyorsun. Hayır, sen okun var senin. Okla katılınmaz savaşa. Hayır. Ya. <laughs> Eliminate olacağım ya. Elenmek istemiyorum. Elenmek için çok gencim. Elenmek için çok gencim. Sen beni elemezsin. Eleyemezsin. Eledi. İnanamıyorum, eledi. Neyse, e, bir videoda daha beraberdik. E, beğendiyseniz subscribe olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. İyi oyunlar, iyi günler.